Herkese merhaba şakamda ben gelmeden bu güzel beraber S M P'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Poyraz yok. Üç kişiydik bildiğiniz üzere. Bugün, bugün Poyraz gelemedi. Caner geldi. Ne haber lan Caner?
İyi.
Ee, neyse.
Arkadaşlar bugün Kerem'le birlikte, Keremino ile birlikte S M P'nin ikinci bölümünde, geçen bölüm yoktum.
Ee,
İşim vardı, değildim. Bugün gelme fırsatım oldu. Daha çok böyle S M P bölümlerinin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olabilirsiniz.
evet.
Değil mi Kerem?
Evet. Ha vurma. Şimdi ben sana yemek atayım biraz.
Evet.
Geçen bölüm yoktun. Al.
Tabii tabii tabii.
Al. Şimdi ben e, bu arada hepimizin evi farklı olacak.
Geç.
Ben ev yapmaya başlıyorum.
Ben de biraz e, gelişeyim yavaştan.
Bu arada arkadaşlar bu yeri e, video dışında biz ikinci bölümü çekmeye çalıştık. İnanmayacaksınız ama biz hack sunucu hacklendi. Bize durduk yere ban, ban yedik. Sunucudan açlık efekti falan verildi. Bir şeyler yaşandı ama geçti. Şu an farklı bir şeye geçtim. Düzeltti.
Maşallah maşallah.
E, ikinci bölümde de zaten e, önce ha?
Tahtan var mı? İki tane.
Ne?
Bir tane tahtan var mı? Yok pardon, bir tane odun. Heh. Şey yapacağım, kazma yapacağım.
E, atayım. Dur bir dakika. Ah.
Teşekkürler.
Oğlum ben o kadar kazmıştım odun. Bana yetmiyor. Ya burada daha beyaz odun yok ama. Ya.
Anne,
Nı, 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 nı.
anne, belki
Şöyle.
dört oldu.
Bu bölüm ne yapalım? Ben bam, bende bambu var sekiz tane. Ben bir bambu madene inip redstone falan buldum.
Ya oğlum benim biraz,
Ben bambu farmı falan yapmayı düşünüyorum. Bambum var benim.
Hüseyin, Hüseyin amcanın karısı seninkiyle aynı.
Allah ben biraz gelişeceğim.
Ama ben, ben biraz odun kazmaya gidiyorum.
Böyle
Babaanneminki farklı ama
ev filan yapacağım. Ondan sonra tar-
Maden bende demir eksik. Ben sana demir...
tarla tarla yaparım.
Ne?
Tarla, e...
Babaannenin o Hüseyin amcanın odasındaki büyük televizyonun onun altında üçlü priz var.
Ne oluyor bir dakika. Bir dakika oğlum ne oluyor lan?
Orada
Bir dakika arkadaşlar, hangisiydi?
Yok sence?
Arkadaşlar iki dakika bir şey oldu. Geldim Caner, burada mısın? Caner? Arkadaşlar Caner arada bir gidiyor ya.
Alo. Caner'de sorun var. Arkadaşlar ben bir iki dakika şey bakıp geliyorum. Ee, arkadaşlar bir ses gelmeme sorunu oldu.
Başla.
Geri geldik.
Evet. Ufak bir talihsizlik.
Ufak.
Çok minnak.
Emir Kerem'inki kadar.
<laughs>
Ee, arkadaşlar bu, siz Emir Kerem dediğimizi aldırmayın. Ee, onu sadece ikimiz biliyoruz. Oğlum sen crafting table niye yaptın?
Evet.
Bende vardı.
Bu arada ben taş çıkmaya çık aşağı indim. Bir tane demir buldum. Yanlışlıkla.
Bizim bizim e, Poyraz'da da bende de çok demir kıtlığı var.
Allah <laughs> bende hiç yok.
Ama biz gene madene ineceğiz bir bölümde.
Ben inerim ya.
Poyraz full set oldu, ben pantolonsuz kaldım ya.
Hangi şeyden yaptı seti?
Demirden.
İyi. yirmi dört tane lazım herhalde.
Onun gibi bir şeydi. Ben de istesem elmas set olurum da elması bekleteceğim. Acaba olsam mı lan ben elmas set?
Allah bilmiyorum. Bence daha erken.
yirmi bir dakika, ben şimdi onu ben iki tane büyü masası için ayırdım. yirmi altı, yirmi yedi tane kaldı. Bir tane balta için üç tane daha gitti. Yetmiyor. Ben biraz biraz daha madene inerim. Bir şeyler bulurum. O ne lan?
Sen şimdi nereye gidiyorsun?
Dur ben biraz şu ormanı yağmalayacağım. Bir şu kadar bir odun bulayım. Alo.
Geliyor geliyor duyuyorum.
Zaten susunca korkuyorum.
Bu arada bu arada benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bir de onun üstünde çalış.
Ha.
Bırak o telefonu elinden.
Ben de bizim köy için bir şey yapacağım. Onu, onu aklımda. Yapacağım bu bölüm onu da. Önce bir evimi tamamlayabilirsem.
Nasıl içine kardeş? Lan
Şöyle şu, yirmi iki tane yeter diye umuyorum.
Hmm.
Bu bölüm Nether'a da gidebilirim. Ya ömürcek. Oğlum benim baltamın canı çok az.
Bu arada sen örümcek yerine ömürcek dedin az önce.
Ee, fark ettim yanlışlıkla dedim.
<laughs>
Ben çatısız kaldım ya. Şu çatıyı yapayım bir. Arkadaşlar bu arada Kerem Tweaks'i yüklemeyi unutmayın. Çok iyi bir pack bana göre. İsteyen kullanabilir. Yorum, yorumlara linkini koyacağım.
Tap tap tap.
Babam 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 babam.
Hmm.
Şöyle. Evet, benim evim hazır. Şimdi ben o köyümüz için aklımda olan planı yapacağım. Benim balığım vardı. Ha. Aa, kırık taş lazım.
Oha.
Atlıyorum.
Bende var baya.
Bak.
Bak.
Lan. Şuradan biraz taş alacağım. Kanka buraya büyük bir beyin.
Ben vereyim sana.
Yok yok.
Vereyim mi bir stek?
Yok yok sen kas.
Oğlum ben buraya bir şey yapacağım. Mal buradan alma.
Aa, dur ben koyuyorum. Sen bana at o zaman taş.
Buraları kır ya da altı oraları. Burayı kırmak lazım da şöyle kıracağız.
Sen buraya ne yapacaksın ki? Base mi?
Yok ya.
Sen bana biraz taş at.
Bekle atacağım ben sana bekle.
Dur ben şu balığı bir koyayım şuraya yüzsün.
Ya mal mısın bana niye şeyime koyuyorsun ya?
<laughs> Kanka balıklı şey yapıyorum.
<laughs>
Şapır şapır sesler çıkartıyor. Ya be. Kanka biraz su gelebilir sana. Yukarı çık.
Gel atayım gel şey atayım. Taş.
Ya bu balığı öldürüyorum ya.
Al.
Eyvallah.
Attım. Bir stek var.
Kanka su gelebilir sana, yukarıya çıkacağım da. Tamam.
Tamam.
Hazır.
Çıktığın zaman al. Heh, tamam.
Ya üstünü kapatabilirim bu arada.
Kapatma.
Kanka bir şey yapıyorum, bir şey bir şey. Allah olmadı.
Lan bana su atma.
Atmıyorum, yanlışlıkla geliyor ya. Üst...
Git kapat o zaman üstümü.
Tamam üstünü kapattım, sen oradan bir şekilde çıkarsın. Tamamdır. O böyle bir şey yaptım küçük.
Ama benim şimdi çıkmam lazım.
Tamam dur ben sana yol yapayım şuradan.
Değil mi?
Gel. Ya suyum kaldı. Gel gel buradan blok koya koya çık.
Tamam.
Enderman var.
Oğlum. Oğlum.
Kırdım kırdım gel. Buradan çıksın. Nasıl çıkayım ben de?
Neredeyiz?
Küçük bir şey yaptım köyümüz için.
Dur.
Lan ne oluyor lan? Çık oradan, çık çık. Lan mal, kenarda merdiven yaptım ben. Niye oradan çıkıyorsun?
Olsun enti. Buraya bir...
Şöyle bir çeşme yaptım.
Tamam. Şuradan
Dur ben sana yatak yapayım.
yatak mı?
Ee, evet. Ah.
Benim burada crafting table'ım vardı.
Ah.
Nerede?
Dur ben onu kırmış kırmış olabilirim onu.
Benim
Kırmış.
benim buralarda bir tane crafting table vardı.
Bende.
Atsana.
At. Ya.
<laughs> Kanka orada bir şey yok yok. Girirse alırsın.
Tamam. Aldım.
<coughs> Benim ev gayet güzel oldu bana göre ya. Ben uyuyacağım da sen de yata yatağını koy bir yere uyu hemen.
Gel. Tamam. Ben de uyuyayım.
Ben uyudum. Ah. Tamam. Şimdi ne yapalım? Creeper var şurada. Sen de evini şuraya yap böyle. Ben buraya yol çekeyim bir dakika.
Kanka ben o evi kazdığım yere yapacağım.
Yer altında mı olacak?
Evim yani. Evet.
Ha, o zaman şöyle yapalım bir dakika. Kanka yer altına yapacaksan şöyle bir şey yap bak. Ben yapacağım. Girişini benim yaptığım gibi olsun.
Böyle merdiven.
Ha, buradan böyle merdiven.
Aynen. Güzel. Ben biraz odun
Ben yer al ben yer altına ev yapmam da yer altına belki böyle gizli bir base falan yapabilirim. <laughs> Ya mal atladı.
böyle gireceğim buraya. Lan. Bekle şunu kırayım.
Merdiven çekiyorum lan. Merdiven çekiyorum oğlum.
Çek. Şurayı da çek. Bitiyor.
Dur ben şuraları bir ferahlatayım.
Tamam.
Oh.
Tamam.
Tamam buradan bir merdiven çekerim. Tamam gayet güzel oldu.
Ha, böyle güzel.
Evet güzel. Ya ben hatta sana direkt yeni ev hediyesini vereceğim. Ev hediyeni vereceğim.
Oo, bir de ev hediyesi ha.
Dur bir dakika yapayım hemen.
Bu ev sanki biraz dar gibi geldi.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Kaça kaç?
Bana bilmiyorum, birebir galiba, hatırlamıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi herhalde.
Random kafadan yaptım ama ileride geliştireceğim. De
Ben en az on yapıyorum ya.
ev hediyen geliyordur.
Oo, ev hediyesi var abi de.
Allah, drag click açık kaldı.
Oo.
Dur, drag click yaptım yanlış.
Baba ev hediyesi de yaptı ya. Kral.
Hop. Hop.
Ağa taş. Teşekkürler Kerem Erdem.
Eyvallah.
Ben biraz odun kasacağım da hiç ağaç yok.
Videodayız değil mi? Evet videodayız.
Evet herhalde.
Evet videodayız.
Ben şimdi o yeri şey yapacağım.
Ah düşüyordum.
Taş kalması yerine yere odun yapacağım.
Yine mi şifreni değiştirdin?
İşte biraz
Hayır. Aynen.
Aynen. Tamam tamam devam. Tamam.
Buralarda hiç ağaç yok.
Nasıl yok?
Vallahi çok yok. Ben ben bir tane gördüm ağaç. Onu aldım.
Yine de beni sever sandım, sana helal değil haram hakkım.
Baba vallahi benim evi tasarladı ya.
Yani.
İşte.
Eh.
Oğlum ağaç yok lan.
Kanka hayır hayır şurada var bak. Şöyle gel.
Nerede?
Şurası orman oğlum direkt. Kocaman.
Ben görmedim hiç. Oo iyiymiş.
Caner'in evi.
Odun yok mu la hep beyaz?
Beyaz var kanka, ben beyazdan yaptım diyor. Huş ağacı.
Ben beyazdan muş.
Oğlum aha burada. Tamam. Nerede? Ta bir. Çocuğun evine bak be.
Allah ben taş kazarken aklıma böyle bir fikir geldi. Aha iskelet.
Aha. Ben ben genellikle evimin yerlerini kırık taşla yapıyorum böyle.
Geber lan.
Köylülerin evindeki görünüm gibi hoşuma gidiyor. O iskelet avladı.
Gelişim.
Kralinyo. Hmm, ben üst kat mı yapsam alt kat mı yapsam acaba? Dur, burada kocaman bir okyanus. Bir dakika, bana ben bir şey istiyorum ya. Kral, ben bir okyanusa açılacağım.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bizim yaşadığımız adadan bu ağaçların olduğu yere bir köprü çekecek. Nasıl olur?
Köprü nasıl çekelim onu? Bilmiyorum, güzel olur da.
Allah çekilir de çok odun gider.
Ben şu an denizlere bir yolculuk açtım kanka.
İyi.
Aradığım şey magma bloğu.
O magma.
Hadi vazgeçtim ya.
Eğilerek gidiyorsun yanmıyor. Normal gidince yakan değil mi?
Aha. Zeminin lav olduğunu öğrenme diye bir ölme şeyi var. Dur ben geri dönüyorum eve. Dur ben bir evim için tarla yapalım.
Vallahi ben şu evi bitireyim ondan sonra yapacağım.
Ee, bir dakika, ben tarlayı yapalım ama nereye yapalım? Şuraya yapalım.
Allah evinin evinin köşesine yap bence.
Kanka ortak tarla olacak bu, ortak.
Mesela ortak mı?
Hı-hı. Evler farklı ama ortak tarla olması ben, bence olsun.
Neden ki ortak?
Kanka köy ortak zaten.
Da doğru.
Bana su lazım. Ya ben şu evin evin oralara bir sınırsız su kaynağı yapayım.
O zaman altı sıra yapalım. Altı sıra. iki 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 bölüşürüz.
O da mı güzel ama
Öyle yapacağız. İkisinin arasından da bir tane su çek su çekeceğiz kurumasın diye. O. Bu kadar.
benim aklıma daha iyi bir fikir geldi. Dur. Yap, onu ben yaparım bu arada aklımdakini. Şimdi dur. Böleceğim şöyle. Su lazım. Dur şurada bir su vardı. Al şunu. Şunu da şöyle koy. Tamam, sınırsız kaynağımız oldu.
Oha. <chuckles>
Şuraları biraz düzleyeyim. Ona mı öleceğim? <coughs> Dur. Onu nasıl yapacağım? Um, um. Oğlum benim çapam nerede? Ben çapa yapmayı unutmuşum. Sen orada evini yapa dur. Caner.
Ben şu an evin zeminini yapıyorum.
Evin zeminini. Tamam, ben de şuraya bir...
Taşları odun yapacağım ya. Tahta yapacağım.
Ama benim hiç tohum yok. Oğlum ben her şeyi düşündüm. Tohumu bir düşünemedim ha.
Ya tohum çok rahat toplarsın, o bitkileri kırınca geliyor zaten.
Bana sandığımda olması lazım. Evet, on iki tane var. Bambu var. Şeker kamışı var. Önce şu elimdekileri bir ekeyim. Elimdekiler büyüyünce onları toplaya toplaya büyütelim. Sizin taraflara yapalım. Ya da ben toplayayım direkt ya. Çünkü aklımda benim zaten bir e, tarla fikri var üçümüze. Aga ben çok çabuk acıkıyorum.
Çok koşuyorsun o zaman.
Ve çok iyi.
Mesela benim çok kadar acıkmadım. Ben bir kere biftek yedim. Daha da bir şey yemedim.
Ben köpek gibi koşuyorum oğlum.
Biftek işte ben hiç koşmuyorum öyle. Gerek yok şu an.
Şimdilik o kadar büyük bir tarla değil bu arada bu.
Zaman zaman ya.
Ya böyle ilerleyeceğiz diyeceğiz. Oo, adam Neyse. Bir şey diyecektim de neyse. Aha, tohum çıktı. Yes. Oha, bir tane daha çıktı. Caner, sende hiç tohum var mı? Bir baksana.
Allah bende dört tane var.
Dört tane, onları bana atsana. Oğlum bak, senin eve tüccar giriyor ha, lama falan.
Bekle.
Ne satıyor bu?
Lan.
Oğlum dolandırıcı lan bu.
Orhan.
Bir, bir zümrüte iki tane toprak satıyor.
Orhan. Tamam.
Atsana bana. Şey at.
Gel.
Buradayım. Bu arada arkadaşlar Caner'in skini çok sıkıntılıydı. Gittim deri bir pantolon yaptım ona gözükmesin diye. Ayıp. Caner. Ulan gene mi gitti çocuğun sesi?
Evet, geliyor mu sesim şimdi?
Şimdi geliyor, şimdi geliyor.
Mikrofon kapalıydı.
Bu çocuğun mikrofonu bir kapanıyor, bir gidiyor. Ara bir, bir şeyler dönüyor o şeyde ama.
Neydi?
Discord'da bir şeyler dönüyor sende ama.
Gidiyor mu lan?
Kendi kendine debelleşiyor mu? Ne yapıyorsun oğlum? Tamam. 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 Hayır, kırık taş lazım. Aa, oğlum çok iyi bir blok var bende. Kanka ben de kaz, ben de kaz, kazmaya yardım et.
Hileler kapalı değil mi?
Kanka sende kırık taş varsa atsana.
Var.
Atsana.
Atayım mı?
Yok yok, yeter bu kadar. Şöyle.
Tamam. Şimdi evin zeminini bitirdim.
Çok iyi.
Oh. Şimdi de şu etraflarını mı yapsam? Yapmayacağım ya.
Allah dur, çok gittim, çok gittim dur. Şu anda iyi bir şekilde yapıyorum tarlayı. Tarla bence gayet güzel oldu ya. Oldu oldu, evet oldu. Hmm.
Şuraları kürekle şöyle yapayım. Caner bir baksana şu tarlaya.
Biliyorum.
Hmm, böyle yapayım.
Bakayım neredesin? Şu lamaları öldüreceğim ben ya.
Hayır öldürme oğlum. Onları ben sahipleneceğim.
Neden?
Ya da öldür öldür oğlum.
Ya
Kay kayış çıkar içinden kayış. Ya aa, baltam kafasında kırıldı. Dur ben bir elmas balta yapacağım.
ben eve girmeyin vallahi keserim ha.
<laughs> Keserim ha.
Gel atayım sana o şeyi.
Ney?
Eğer mi? Kayışı atıyorum. Aa, bıraktım.
Bir tanesini al lan. Niye bana ikisini atıyorsun?
Boş ver, ben şu an lazım değil, lazım olunca.
Tamam gel sen bir benim yanıma.
Ben ne yapacaktım ben? Ha, iki güzel bak, bu çok güzel. Güzel güzel helal.
Bir yer senin, bir yer benim, bir yer Poyraz'ın.
Aynen. Eşit yani.
Hı hı, ben şuralara tabela da koymayı düşünüyorum.
İyi.
Allah, Poyraz'ın tohumunu kırdık. Creeper var evimin yanında. Bu eve girdim. Ben bir tabela yapayım hemen.
Ya bu arada kaç dakika oldu?
Bak gel hemen. Dur şu tabelayı yapayım hemen. Bakıyorum on dokuz dakika.
E, Bir beş on beş dakika falan daha yapsak, beş on dakika.
A.
Aslında videoları bu kadar uzun çekmeye gerek yok.
A. Kral o da benim stilim.
Anla.
Bilir misin? Nya.
Creeper mı patlatıyorlar? Bence bir
Oğlum bak gözümün önünde iksir içti bu. Nerede?
<laughs>
Lan nerede? Şu mu? Bak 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 geziyor etrafta. Öldürdüm.
neyi?
E ne?
Neyi öldürdün?
Aa, o tüccarı.
Öldür.
Tamam. Ee, Kerem'in tarlası. Poyraz'ın tarlası. Tamamdır. Okey. Caner bitirdim.
Evet.
Bir de şöyle bir süs eklemeyi düşünüyorum.
Dangalla. Ganga ce ce ce. Allah. Ve bitti kanka tamamen. Bence çok güzel oldu ama yok olmadı. Şunları bir yerini değiştireyim.
Kerem sende sekiz tane beyaz odun var mı? Beyaz tahta. sekiz tane.
Hmm, var.
Gel atsana bir.
Bir dakika şunları yazayım. Tarlası az değil. Allah bismillah. Kerem'in tarlası.
Yatalım mı?
Yatalım da ben şunu yazamadım bir. Poyraz'ın
İstersen yatalım, ondan sonra ver.
tarlası. Tamam kanka bitirdim ben tarlayı.
Tamam bekle yatalım.
Dur, neredesin sen?
Ben evimdeyim.
Attım.
Teşekkürler.
Hoppa. Şimdi ben de bir evime gireyim yatayım. Zıbardım ben. Tarla yaptık. Bugün ev yaptık.
Vallahi bugün ben full ev üzerinden yürüdüm.
Ben tarla falan yaptım. Şimdi ben bu tarlaya da bir yol çekeceğim ve bitirelim artık videoyu.
Evet.
Say hi. Di, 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 di. Tamam ben yolu da çektim buraya.
Hmm.
Tamam aga oldu ya. Bugünlük bu kadar olsun artık.
Evet. Bekle ben geleyim, videoyu kapatalım.
Tamamdır. Örümcek eşek.
Bekle geliyor.
Eşek örümcek. Oğlum bana kritik falan vuruyor bu.
Vurur. Hadi gel videoyu kapatalım.
Neyse. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Da şimdi like atmayı.
Bekle dur.
<laughs>
Bekle iyice. Heh.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha çok like atmayı, abone olmayı, bildirimleri getirmeyi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay amigo.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay.